Hanımlar arkanızdan konuştu konuştu, konuşma sırası size geldi. Bir kere Birkan, sen üç görüşmede nasıl evlenmeye ikna ettin eşini?
Yani dediği gibi bizim bir kere konuşmamız çok samimi gerçekleşti. Yani böyle tamam tabii ki ilk defa tanışıyoruz ama sanki ikimiz de bu tanışmayı bekliyormuşuz gibi oldu bize.
Sonra?
E, sonrası dediğim gibi zaten ben üç gün sonra askere gittim. Bizi zaten bunu kuvvetlendiren, güçlendiren şey biz daha birbirimizi neredeyse görmeden bile bu beklemeyi sağladık birbirimize. Ben çünkü uzun dönem yaptım, muazzam subay olarak yaptım ben. Bir yıl yaptığım için bir yıl bekledi beni yani.
Bir yıl bekledi seni.
Evet, bir yıl bekledi beni.
Sen çok etkilendin beklemesinden.
Tabii ki. Çünkü kolay değil. Çünkü yeni tanıştık. Daha birbirimizi tanımıyoruz.
Evet.
Nasıl biri olduğumu tam bilmiyor. Bundan da buna rağmen beni beklediğine göre ben dedim ki doğru insan bu.
Doğru insan bu.
Evet.
Başka neyinden etkilendin İlknur'un?
Evet, gerçekten birbirimize çok destek olduk ya.
Bana göre çok tatlı bulurum ben eşimi.
Tatlı bulursun.
Evet, kesinlikle.
Ay suratına bak, tatlı bulur. Peki kıskanç mı İlknur?
Kesinlikle.
Neyi kıskanıyor mesela en çok?
Yani en çok
Topuklu ayakkabı giymeni.
<laughs> ya o değil de mesela ne olursa olsun oyunda mesela birimiz bazen bir oyun oynarız. Oyunda bile mesela kimseyle konuşmamı istemez yani.
Hani online oynanan oyunlarda
<chuckles> O kadar
Aynen
bir
değil ama
öyle, evet. Orada bile
kadınla konuşmanı istemiyor.
ya.
kıskanır, evet kesinlikle. Ve bu aslında bizim İlknur'la tanıştığımız zamanlarda daha fazlaydı. İlk tanıdığımda inanılmaz fazla kıskançtı.
Hayır, o kadar değilim ben.
Askerde kimden kıskanıyor seni?
Evet, düşünün yani o derece.
Komutandan mı kıskanıyor?
Hayır ama işte yani orada bile mesela neredeydin diyebiliyordu bana.
<laughs> Abartıyor şu an.
Yani nerede olabilirim? Koğuştayımdır,
Dök içini, dök
Koğuştayım, sınavdayım,
eğitimdeyimdir, evet.
içini, gönder gelsin.
eğitimdeyim.
Orada bile kıskanıyordu ama bu zamanla çok şükür törpülendi diyeyim. Evet, evet, kesinlikle.
Törpülendi mi, düzeldi mi? Sen rahatsız oluyor muydun başlarda bu kıskançlıktan?
Oluyordum ama dayandım. Çünkü gerçekten istedim yani.
Dayandım.
Bir yere gittiğinde seni arıyor mu mesela?
<laughs>
Erkek arkadaşlarına dışarı tek başına çıkabiliyor musun?
Çıkamaz.
Zor.
Ih, onunla
Yani çok darlar.
İzin yok mu?
çıkamaz.
Şimdi çıkar, çıkarım ama çok darlar beni.
Hep arıyor mu?
<chuckles>
Evet, arır.
Arayıp ne diyor mesela?
Ne yapıyorsun, neredesin, bu kadar. Ya bunu so-
Görüntülü ararım ama.
E nerede olduğun belli, gideceğin yeri de
Evet,
Görmem lazım.
söylüyorsun ona rağmen.
aynen öyle. İlla soracak onu.
Hiç, asla içi rahat etmiyor.
Etmiyor kesinlikle.
Sen her aradığında açıyor musun peki?
Açar.
Açarım tabii ki.
Mut açmasa sıkıntı zaten.
Aşkım yeter demiyor musun?
Diyorum, hatta bunun kavgasını da yapıyoruz.
Açmasa sıkıntı.
Sonra?
Sonrası gelmiyor işte. Sonrası ne oldu? Ufak bir tartışma misal veriyorum. Ama Allah'tan bizim huyumuz bir de çabuk düzeliriz.
Ha, hiç uzatmıyorsunuz.
Evet, aynen uzatmıyoruz, evet.
Tri- trip atmıyor mu İlknur peki?
Anlık. Evet, uzatmaz.
Anlık atıyoruz. İşteyken falan arıyor mu?
Arar tabii ki.
İşteyken açıyor musun iş esnasında?
Evet, ben müsaitsem açıyorum tabii ki.
Sen işteyken de arıyor ve sen müsait olsan da olmasan da açmaya çalışıyorsun. Açamazsan tripleniyor mu?
Ya ilk başta triplenmiyor. Önce bir neredesin? Hem aksına mesaj atar. Açamadım ya hemen kapatır. Hatta bazen kapatmadan mesaj atar. Telefonu neden açmıyorsun?
Kapatmadan nasıl?
Evet. Arka planı alıyor. Telefonu neden açmıyorsun? Neredesin? Başlar böyle bir. Sonra ben diyelim cevap vermedim yine. Israrla aramaya, ısrarla aramaya başlar beni. Ara ara ulaşamaz. Sen neredesin? Ne yapıyorsun?
<laughs> Kafasında mı kuruyor o sırada?
Kurar. Biraz kurar.
Böyle kurup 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 ne kuruyor mesela? Bir olay yaşadığınızda hani ona mı korkuyor yoksa...
Hayır, hiçbir şey yaşamadık. Ona sorsanız o bile anlatamaz. Yani niye böyle düşünüyorsun deseniz o bile anlatamaz.
Bu kadar olamazsın.
Ama illa artık Kendi vücudu tepki mi veriyor, ne yapıyor? Arayacak yani, darlayacak şöyle bir.
Bu anı bekliyormuş resmen.
Yoksa olmuyor.
Onur, Gizem kıskanç mı peki?
Yani Gizem çok kıskanç. Benim telefonumu da o kullanıyor.
Ne demek telefonunu kullanıyor?
Yani ben sadece aramaları cevaplıyorum. Genelde telefonun elinde.
Yani benim dışımdaki herkese çok güzelsin diyor.
Yani sosyal medyam olsun. Gelen giden çağırma.
Sosyal medya hesapların onun elinde.
Evet.
Mesajları kurcalıyor.
Evet, hepsini okuyor.
WhatsApp'a bakabiliyor.
Yani benimle alakalı mesaj geliyorsa bana telefonu veriyor.
Sen muzdarip misin
Okumam gerekenleri
Abartıyor şu anda.
bu durumda?
bana getiriyor telefonu. Tabii memnun değilim ama.
Bir şey de yapamıyor musun? <laughs> Ama sen sinirli birisin diye de anlattı Gizem şimdi. Buna sinirlenmiyor musun yoksa hiç karışmıyor musun?
Yo, aslında ben sinirli biri hiç değilim yani.
Hayır.
Çok sakin, sessiz.
Ona şunu sorar mısınız?
<laughs> Bak sağ ol.
Bana fansı versenize. Çok sakinim, sessizim diyorsun.
Ee, ona şey sorun. Tatile gittiğimizde kameraların karşısında kadınlara çok güzelsin diyordu.
Bak Gizem cır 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 bir şeyler söylüyorum diyor.
Yani benim bunu kıskan...
Yanındayken kadınlara çok güzelsin diyormuşsun.
Öyle bir Bodrum anımız oldu. Biz Bodrum tatiline gittik. <laughs> Bu yaz.
Bu nasıl bir anı? Bu yaz Bodrum'a gittiniz.
Evet, magazin de oraya gelmişti. Orada öyle bir röportaj oldu havuz içerisinde. Ben de dedim ki, aa televizyonda daha farklıydınız, böyle daha iyiymişsiniz dedim. O sırada da Gizem'e yakalandım. <laughs>
İnanmıyorum ya.
Kime bu? Kime oldu?
Tam şey, spikere evet, muhabire denk gelmişti.
Magazin muhabiri galiba. Sen gittin magazin sunucusuna. Ne kadar güzelmişsiniz. Normalde bu kadar güzel gözükmüyordunuz dedin.
Evet.
Gizem de onu duydun. Ve çok zayıfmışsınız da dedi.
Aslında iltifattı sadece ya.
Ama eşine de çok kilo almışsın
Masum bir iltifat.
Evet.
diyormuşsun.
Evet.
Benle birlikte o da eti yediğimi sevdiğimi söylüyor ya. Benle birlikte o da bayağı iyi.
E sen hem kendin götürüyorsun restoranlara birlikte yemek yerine hem de kilo diye niye zorbalıyorsun kızı?
<laughs> Yani genelde eve sebze de söylüyoruz ama yani ben bir tercih sunuyorum ama o da benle birlikte et yemek istiyor.
Ya geceleri tatlı ye ye diyor ya.
Hiç üzülmedin mi şu kız üzülmüş, kıskanmış seni güzel dediğin için başkasına?
Ama o da daha güzeli zaten. En güzeli o zaten hayattaki.
Hemen kandın Gizem. Hemen kandı, kalp yapıyor. Hemen unuttu olayları.
Gülüşün çok enteresan. Böyle gerçek mi, şey mi?
Sahte mi?
Böyle bir hani istediğin anda bir gülüşle her şeyi kamufle edebilecek bir gülüş bulmuşsun kendine.
<laughs> Yani herhalde bu özelliğim iyi oldu bence.
Ha?
Daha kısa yoldan çözüyorum demek.
Hemen gözü kısa yoldan.
Çok iyi ya. Mesela tam orada magazin muhabirini gördün. Aa, daha zayıfmışsın. Karın yakaladı. <laughs> Diye bir böyle konuyu çevirecek bir gülüş stilim var.
Evet. Bu da benim silahım demek ki.
Bunu, bu da senin <laughs>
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 kendi silahın gibi.
Tam tam.
Anıl sen, kıskançlık ne durumda sizde?
Bizim kıskançlık durumu eee sevgiliyken daha fazlaydı. O zamanlar Instagram'larımız birbirimizle açıktı.
Hı hı.
Ama artık evlendik. Yani ya da e, ilişkimizin son zamanlarında o kıskançlık birazcık törpülendi. Artık Instagram'larımız da yok.
Hı.
Instagram'ları kapattınız mı?
Evet, yani hayır, birbirimizle açık değil.
Birbirinin telefonda yok.
Birbirinizde yok ha.
Evet. E, mesajlarımızı bildiğim kadarıyla kurcalamıyoruz.
Ben adım gibi eminim ki o telefonda açık olmasa da senin Instagram'dan bakmanın bir yolunu biliyor, buluyordur. Bakıyordur.
Bilmiyorum.
Bakıyor mudur sence?
Bakmıyordur. Bence bakmıyordur.
Bakıyordur. Bakmıyor mudur?
Evet.
Tamam, sen böyle bil. Böyle devam et. Bakmıyor Anıl.
Kendimi bu şekilde kandırıyorum.
Hiç bakmıyor. Hiç. Mesajlar falan onlara bakıyor mu sence?
Şüphelendiği bir durum olursa o zaman bakıyordur ama sürekli e, haftada bir bakayım ya da sürekli bakmıyordur.
Çok güveniyorum. Hiç gözüm kapalı güvendiğim için aslında o kıskançlık geçti.
Sürekli bakmıyordur. Şüpheleneceği bir durum yaratmış mısındır bugüne kadar?
Yaratmışımdır.
Ne yaratmışındır?
Ha. Ne yaratmışındır diye bir soru var.
Ben bilmiyorum bir şey yaratıp yaratmadığını.
Ya benim
Yani öne
Aa,
Kendi kendine
gelince de tabii ce- cevaplarımıza dikkat edelim. Çünkü yani öne bir kere geliyordun sonra eve yolluyoruz. Öyle düşün.
evet. Ya benim çok fazla kız çevrem oluyordu.
Bu tuzak bir soruydu ve
Kız arkadaşlarım oluyordu.
Çok fazla kız arkadaşın oldu. Çapkın mıydın peki?
Hayır ama arkadaşlarım genelde kız arkadaşlarım oluyordu. Kız arkadaşlarımla gezmeme karışıyordu.
Peki karışıyordu.
Ondan sonra kız arkadaşlarım olmuyor artık, zaten yok.
Artık şu an var mı kız arkadaşın? Ha. Kız arkadaşların
Bu şekilde
ama böyle
adaya veda etti kız arkadaşların.
evet.
ama arkadaşlarınla kız arkadaşlarınla tatile denize falan gidiyormuşsun, doğru mu?
Evet.
Arkadaşça, dostça.
Arkadaşça, dostça.
E niye sevgilini de götürmüyorsun?
O sıra yok.
Farklı şehirlerdeydik yaz tatillerinde.
Onlar yazlıkta oluyordu çünkü.
Gidebilme ihtimalimiz olsa birlikte giderdik.
Götüremiyordun.
Evet.
O da sen yazlıkta arkadaşlarına denize girerken kız arkadaşlarına çıldırıyordu arkada Mine.
Çıldırıyordu. Evet.
Arkadaşmış ama ne var bunda ya? Arkadaşlarıyla tatile gidiyormuş yani.
Sen hiç kız arkadaşlarına tatile gittin mi?
Evet, şimdi sana geçiyoruz Arif.
Ama şöyle de bir şey var. Ondan sonra olan arkadaşlarım değil, çocukluk arkadaşlarım gibi.
Sen... T V sekiz başvuru nokta com. Eşinizle burada zor durumda kalmak istiyorsanız mutlaka bekliyoruz. T V sekiz başvuru nokta com, ben eşimi bilmez miyim? Bekliyoruz sevgili izleyenler.
Tabii, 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 tabii.
Hemen bak, hemen altta çıktı şu an. Hemen. Oh, konu da değişti.
Arif, siz bir de liseden beri tanışıyorsunuz.
Arif.
Evet.
on bir senedir. Kıskançlık sizde var ya, her anı yaşamıştır, her seviyeyi yaşamıştır.
E, o da ergenlikten başladı, olgunluğa doğru. O da gitti ama son zamanlarda bir de çocuktan sonra falan hiç öyle şeyler kalmadı.
Çocuktan sonra bir sakinlik geldi mi?
Başlarda oluyordu.
Kaç yaşında çocuk?
İki yaşında.
Oo,
İki.
O- Ocak'ta iki yaşında
bebişko.
Maşallah. Kız erkek?
olacak inşallah. Kız, İnci.
Kız çocuk. Oh. Nasıl peki? Çocuk olduktan, oh ne güzel bakıyordur kız çocuk.
Oh derken bir kız çocuğu iç çekişi yaşanan kız çocuğu mu?
Tam kız çocuk babası.
Oh!
Ya ne güzel kız çocuğu var. Ton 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 bakıyordur onun şeyinde.
Sen de mi istiyorsun kız çocuğu?
T V sekiz başvuru nokta com. Ben eşimi <laughs> bilmez miyim? E kız çocuk başka diyorlar ama Arif, değil mi?
Çok güzel bir duygu. Umarım yok.
Erkek çocuk var mı sende?
Daha ilk bu.
E nereden biliyorsun başka olduğunu? Belki erkek başka.
Olamaz bence ya.
Olamaz diyorsun.
Gördüğüm kadarıyla izle, izlenimle iyidir.
İyi mi iletişiminiz çocukla?
Ya annesi gibi ol- yok.
Düşkün mü sana çok?
Çok annesine düşkün.
E, eve gelmiyorsun ondan Arif.
Evet, o da haklı.
Ne yapıyorsun sekizden sekize?
Bir saat zaman geçiyor.
Hayırdır? Geliyorsun uyuyorsun evde sekiz buçukta yarım saat.
Onlar daha iyi zaman geçirsin diye.
Ha ondan ya.
Bahane, böyle bir bahane.
<laughs> Allah.
Bütün erkekler çok yanlış cevaplar veriyor ya. <laughs> Bunda kendileri yakıyor. Adam çalışıyor sanayide, ne yapsın?
Çalışıyoruz.
Çalışıyor, çalışıyor, geliyor uyuyakalıyor.
Çalışsın. Şimdi topuklu ayakkabıyla çok daha güzel çalışacak Arif inşallah.
Ekmek parası. Ya.
Şimdi sanayide çok duramaz bari. Bu böyle bir süreyi kısaltır.
O, o, o bölümü arkamızda bırakalım da.
Peki evlilik teklifiniz nasıldı Arif? on bir sene birliktelikten sonra güzel bir evlilik teklifi gelmiştir.
Benim... Hayır işte aslında biz biraz on bir sene üzerine nasıl diyeyim? Yani insan ne yapacağını bilemiyor. Her şey yaşandı falan böyle.
Hiçbir şey yapmadım.
Benden de hiç ummadığı...
Her şey yaşandı derken evlenme teklifini birkaç kere mi ettin?
Ya biz yok biz altı yedi senede sevgili olduk mesela.
Evet.
Ya onun üzerine mesela hani hiç beklemediği bir an olsun istedik. Ben istedim daha doğrusu. O istediğini sanmıyorum.
İstedin.
Hani çat kapı evinin önünde. Hani haber vermeden.
Gittin evinin önüne.
Akrabası, bir tane akrabasına haber verdim işte. Hani belki fotoğraf çekilmek ister, güzel olmak ister diye. Hani bir yere gidiyorlarmış gibi. Açtı kapıyı, ben buradayım. Benimle evlenir misin?
Kapının önünde mi açtı kapıyı? Sen ne yapıyorsun? Diz mi çöktün?
Evet. Açtı,
Hayır ya,
Diz çöktün, yüzük aldın.
çiçek elinde, yüzük elimizde.
hatırlamıyor ki. Bir dakika ben bir söyleyeyim.
Başka bir sürpriz var mıydı? Balonlar, güller falan.
Yok, bu kadar. Hayır, <laughs> bu kadar.
Öyle bir şey.
Tık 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 evin böyle ihtiyaçları var mı diye. Bir baktın,
Halı yıkama sandım
Evet, biraz öyle
şıkır.
ben, halı yıkama.
oldu.
Halı yıkama sanmış Büşra.
<laughs> Evet, o işte başta diyorum.
Annem aradı, halı yıkamacı geldi. Aç kapıyı dedi.
Öyle sandı.
Bir baktım Arif.
Akrabaları o şekilde yönlendirdi. Böyle bir şey.
Annesi sürprizi bozmamak için halı yıkamacı geldi aç demiş.
Dümdüz oldu yani. Ya ben böyle şeyleri de çok beceremem.
O da açtığında gerçekten halı yıkamacı zannetmiş ama.
Peki süslenmiş miydi Büşra o sırada? O zaman annesi halı yıkamacı olduğunu söylediğini zannediyorsun sen.
Süslenmişti, bir yere gideceğini sanıyordu.
Annesi senin geleceğini söylemiş. Halı yıkamacıya süslenir mi insan?
Sanmıyorum. Sanmıyorum söylediğini. Ona sormak lazım.
Değildir diyorsun.
Ne diyor?
Senin sosyal medyanı karıştırıyor mu?
Yok, karıştırmaz.
Telefonunu karıştırmıyor mu?
Açık mı onda onu da bilmem. Ya çok rahatız o konuda ya. Hiç öyle bir ihtimal vermediğimiz için birbirimize karşı.
Yo, rahatız ya. on bir yıl olmuş daha ne olsun.
Ben de onun telefonunu rahat rahat elime alırım.
Hiç sıfır.
Evet. Şimdi sıra sizde.
Hadi bakalım.
Bakalım siz eşlerinizi ne kadar tanıyorsunuz? Siz eşlerinizi ne kadar biliyorsunuz? Üçüncü oyundayız. Artık finalisti belirleyeceğiz. İlk finalistimiz biliyorsunuz Birkan. Harika topuklusuyla şov yaptı <laughs> ve gitti aldı. Finalistimiz o. Bakalım ikinci finalist kim olacak? Hazırsanız oyunumuzu getirelim. Hazır mıyız?
Gelsin bakalım. Hadi.
Evet, şimdi hazırsak üçüncü oyunumuz alkışlarınızla şu kapıdan geliyor.
Heyecanlıyım.